İşte mamanın üstüne yattı demin. Kıza yedirtmiyor. Kıslıyor. Ben kamerayı elime alana kadar Royal Canin'i karıştırdım bir çayla arkadaşlar. Böyle eğer para olunca yine ay başına doğru Royal Canin kısır kedi alacağım. Üçünü karıştırıyorum. Eskiden Miço, Royal Canin Kitter, Royal Canin Fit'i karıştırıyordum. Kısırlaştıralı kısır kedim daha çok diye şey de karıştırıyorum. <laughs> On dövüyor, o da onu dövüyor. Ay kızım onların sen git kendi kabından ye hadi kızım. Seninki orada. Yürü. De orada bak. Aferin oğlum. Heh. Aslan oğlum. Tırnaklarını kesebilseydim şey yapamıyor. Çoğunu kesemiyor. İzin vermiyorlar. Birbirini dövmelerinden korkmazdım da gözlerini yırtıyorlar. Korkuyorum o yüzden.